Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizinle bugün yine bir geri dönüşüm videosuyla birlikteyiz. Gördüğünüz gibi dondurma çubuklarımız var. Böyle e, bardaklarımız var, üç tane. Bunlarla e, bir vazo şeklinde yapacağız. İçine taşlarımızı gördüğünüz gibi işte tatilden toplamıştım ben daha önceden. E, bunları boyayacağız. Kaktüs şekli vereceğiz. Boyalarımız var burada, yeşil, beyaz. E, boyayacağız. Evet, başlayalım arkadaşlar. Evet, şimdi ilk işlemimiz olan dondurma çubuklarımızı ikiye bölmek olacak. Böyle eşit olarak keseceğiz. Makas yardımıyla. Evet arkadaşlar, yapıştırma işlemimize başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, ilk işlemimizi gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi üç tane yapmış bulunuyoruz. Şimdi bunları isterseniz böyle halat iplerimiz var. Bunlarla bir kurdele şeklinde de bağlayabilirsiniz. Daha şık durur. Şöyle uzun olan kısmını keseceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, kaktüs yapacağımız taşlarımız burada. Bunları şimdi yeşile boyayacağız. Kurumasını bekleyeceğiz. Sonra üzerine beyazla şekiller yapıp vazomuzun içine yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, boyamamızı bitirdik, süsledik. Şimdi de vernikleyeceğiz. Sprey vernik kullanıyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taş boyama saksılarımız hazır. Evimizin en güzel köşesine koyabiliriz. Yeni videomuzda görüşmek üzere.